Evet arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlere bataryası olmayan bir telefonu nasıl çalıştıracağınızı göstereceğim. Öncelikle malzemeleri sayıyorum. Bir telefon, bir pense ve bir şarj cihazı. Telefon çalışıyor. Şimdi sana size göstereceğim. Öncelikle bu sim kartların şu ucu şimdi böyle olacak. Bunun ucunu kopardım ben. Şimdi burayı soyuyoruz. Ve bu USB kablo olduğu için buna tam 4 tane kablo var. Normal şarj cihazları da alabilirsin. Normal şarj cihazlarında da kaç tane vardı? 2 tane oluyor. Bunu soyduktan sonra 4 kablo var. Şu 4 kablodan siyah yarıyor işi. Yeşil ve beyaz hiçbir şey yaramıyor. Bunları en baştan atıyoruz bir kişi. Bu iki yükten bunları soyuyoruz. Biraz uzun yaparsak, çünkü telefona şey yapacağımız için. Bu kadar olduktan sonra bunları böyle şey yapıyoruz düz bir şekilde. Tamam, böyle yaptıktan sonra şu çöpleri bir kenara kaldıralım. Ondan sonra şurada telefonumuz var. Telefonumuzun şu arka kısmını açıyoruz. Ondan sonra şu telefonda tam batarya yerinde şurada 4 tane tel var. 4 teli en sağdaki ve en soldaki olmak üzere çıkarıyoruz. Dik bir şekilde. Dümdüz olsun. Normal telefonlarda 3 tane var. Bunda 4 tane var. 3 tane de en sağ ve en soldaki alıyor. Ortadakiler hiçbir şeye yaramıyor. Bunda da aynı şekil. Bu şarj cihazımızı bağlıyoruz. Önce bağlamayalım, takalım. Önce siyahı en soldakine takıyoruz. Yani bunların artı eksi ve iyon artı ve eksi iyonu olmadığı için yani nereye nereye takacağımız belli olmuyor. Şimdi deniyoruz. Fişi takıp. Evet, açılmadı. Şimdi bunu diğer tarafıyla deneyelim. Dışarıdan çekersek iyi olur. Siyah iyonu buraya takalım.
Sıkıştı ya. Bu sefer olmuş gibi görünüyor. Şimdi açıyoruz. Gördüğünüz gibi telefon çalışıyor. Hello Moto falan yazıyor. Benim dediğim gibi böyle yaparsanız çalışır. Sim kartı olmadığı için kapanıyor. Eski telefonlarda olduğu için. Bunu istediğiniz Nokia, Samsung ve benzeri telefonlarda deneyebilirsiniz. Ben bunu bugün Motorola elimde olduğu için Motorola ile denedim. Evet, telefonu kıralım. Evet. Evet, kırıldı her yeri. Çok zevkli oluyor böyle ya. Ben bu telefondan bıkmıştım. Evet, telefonun içine sıçtık. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.